Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Left dört Dead iki'de yine öyle takılıyoruz, yapıyoruz bir şeyler. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi hadi bakalım. Huh, sesi, ses ayarı yapıyorum hemen.
Grabbing a pipe bomb.
Tamam. İstediğim gibi. Ee, şimdi
Weapons over here!
hmm, ne alsam ne alsam. Bu iyi ya. Ama ben bir şey diyeyim mi? Bak mesela şu an mesela bireysel deniyorum arkadaşlar. Şöyle bir sıkmayı deneyeceğim. Abi çok iyi ama parmağımı artık şey yapıyor.
Weapons over here!
Mesela bu benim hani e, bayağı sıkı sıkı denemem şu an. Ben o kadar hızlı tıklayamıyorum arkadaşlar. Bu da şey, o iki kere tıklama butonuyla basmam. Yine çok sert basmadığım için. Abi en iyisi bu. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam bununla bu ikisinin hasarı aynı. Abi taktik basit zaten. Sen bana bir tane dürbün tüfek ver. Gerisine karışma. Ya şu jockey'ler bizim başımıza ne gelirse zaten jockey'ler yüzünden geliyor.
Is a sweet ass scope.
Abi mermisi de bunun yeteri kadar. Bir de şurada bakayım. A W P olsa aslında. Şov yapacağım da. A W P yok. Av tüfeği var. O da buradaydı en son ha. Av tüfeği var, ötesi yok. Of, başlatmış.
Here they come, boys.
Ya niye başlattın dostum hemen iki dakika içinde? Arkadaşlar ben direkt satışı çakıyorum. <laughs> Şöyle. Ya burada niye direnemiyoruz o kadar acaba? Onu da anlamıyorum ha. Ne sınırsız mermim var. Daha var mı? Ee... Abi Jockey'ler sıkıntı. Jockey.
Reloading!
Jockey olmasa oyunu parçalayacağım da bu diğerlerine. Jockey, Jockey'ler bir de Smoker'lar. Ya bir ara burayı Left dört birde oynamam lazım ya. Denemem lazım yani.
Careful.
Nerede o?
I hear a boomer.
Tank nerede abi? Abi ben bir satış çakıyorum. Yüksek müsaadenize dayanarak. Buraya gel dostum. Tank delik deşik oldu.
Abi bizim adamı yakaladılar. Beyler adam. Abi bana her şeyi yap. Bana her şeyi yap. Bunu yapma.
Reloading!
Hadi görüşürüz. Daha, aha bak sesini duydum gene. Sesi geldi gene sesi. Ya neredesin lan? Nerede? Ha, oldu mu şimdi?
Incoming! The cap in his ass.
Abi Jockey, Jockey çıkması şöyle bir tane saat çaktım mı? Oğlum siz de nasıl buradan... Aha bak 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 bak. Uza. Neyse ki sınırsız mermim var var ya. Oğlum adamı Jockey yakalamış. Dostum indir o adamı. Kalk.
Don't worry, don't worry. We all go down sometime.
Kalk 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 kalk. Bir daha da seni kurtarmaya gelmem. Hadi görüşürüz. Hiç umurumda olmaz yani. Yok Hunter yakalamış, Jockey parçalamış. Hadi hadi görüşürüz. Hadi canım. Kendine iyi bakıyorsun. Beni bu saatten sonra buradan anca tank alabilir. Bir de Jockey. Abi korktum başıma geliyor. Ya abi siz şaka mısınız be? Smoker sesi duydum. Bunlar da kaç kişi geliyor? <laughs> Arkadaş siz kafayı mı sıyırdınız acaba? O molozu bana fırlatırsa yandık. Iskaldım. Ha bak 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 bak.
Kurtardım onu da. Abi dürbünlü tüfeğin gücü adına der susarım ya. Ama işte bu da öyle şey değil. Dakika başı elimde olan bir silah değil yani. Kullanabileceğim bir silah değil ne yazık ki. Bak harita takibini düzgün yapalım. Hadi abi. Bunlar çok dağıldı bak şimdi saldıracaklar size beyler. Sizin arkanızı ben toparlamak istemiyorum lütfen. Beni uğraştırmayın bu tarz işlerle. Tamam. Abi çabuk bir şarjör değiştirsene. Oy, senin burada ne işin var? Abi lütfen. Önümü göremiyorum. Hayır. Ulan diren. Diren abi. Abi diren. O charger'lar marger'lar bir gelse var ya. E düş artık. Tank aldı birini aşağıya. Çık bir daha. Öf. Çık abi. Abi kusura bakmayın. Hayır. Satış atamadım abi. Ne planlarımız vardı. Yakalandık arkadaşlar. Abi yakalandık. Ana menüye hemen bir dönüş atalım abi. Lan ya. Ne planlarımız vardı ya. Abi nasıl katılamadı ya? Ölüm merkezinde oynamak istiyorum. altı kişi burada oynuyor zaten. Yani. Burada nasıl oynuyorlar acaba? Mesela ee, bunlar daha oyuna başlamamış. İkinciye girsem. Bu da olmadı. Abi o zaman fedakarlık mı? Aynen. Fedakarlık. Bu senin cenazen. Cidden iyi bir bölüm ya.
Gene bilinçsizce gel. Geldi. Abi benim şu arkadaşlardan bir uzaklaşmam. Ay. Gel bakalım. Ulan bırak işte, öldük. Ya kafasına falan sıkıyorum gene gitmiyor ya. Daha yeni geldik, bir dur. Oy, en sevdiğim. Ya şu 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 map'i o kadar çok seviyorum ki anlatamam ya, anlatamam ya. Direniş modunu şu haritada oynamanın verdiği zevki bana çok az şey veriyor arkadaşlar. E bu ne abi? Herkes patates olmuş. Heh. Abi bunu mu alsam? Başka bir şey mi?
Taking the rifle.
Ya fena değil. Ya şunu aslında şöyle hızlı da sıkabilirim de arkadaşlar, gerek duymuyorum sadece. Ama o kadar da hızlı sıkamıyorum şimdi. Bunu dedim diye yanlış anlaşılma oluşmasın hemen. Abi de ben bunu istiyorum ya. Varsa bir de dürbünlü başka bir silah da olabilir. Ben bu silahtan sıkıl sıkıldım da neyse. Çok bir seçim şansım yok gibi. Kaç abi, kaç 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 kaç. Aldık artık bunu. Bunu idare edeceğiz abi. Gel. Geliyorlar.
Bunu abi ayağı yok, havada durdu. Ha geldi. Bu arada Scout'un hasarıyla A W P'nin hasarı hemen hemen yakın arkadaşlar. Ha bir şarjör boşalttık abi, adamı indireceğiz diye. Aha smoker. Şöyle yapalım bakalım.
Bitches is around.
Nerede o? Oo, arkadan geliyor deme bana. E düş artık.
Heads up.
Nerede o? Doğru mu sıkıyorum? Göremiyorum ki yerine. Kalk, tutun beni abi. Kalk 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 kalk. Abi bana yakın dövüş vermen lazım senin oyun.
You're messed up. If you don't get yourself healed up, that's it.
Abi bana bunu yapma. Tava mava bir şey ver oyun. Oğlum sen beraber. Gel. Bizim adam aldı. Bizim adam aldı.
Ya bu sefer de beni çekti abi. Aha. Benim kaderim. Dostum medkit. Abi kendime basacağım bir tık ya. Kimse kusura bakmasın. Dostum ateş et. Abi hiç ayrı alamet şeyler olmuyor. Biz çok tutunamayacağız. Biz onu belli ettik şu an bence. E şu tüfeği ver. E, bir de bunu ver. Sıkıntı yok, koruyacağım seni. Ama dostum. Ya bizimkiler çok yerinde durarak sıkıyor ya.
Hey, watch out!
Yeah, got him.
Hunter!
Reloading!
Ha, geliyorlar, arkadan da geliyorlar.
Here, I don't need this. Hunter's got Ellis.
Abi devam. Yapma. Mermi bitti. Oğlum vursanıza şunu. Aa! <laughs> Acayip gerildim şu an.
Reloading.
Şuraya bak, canım da azaldı.
Okay, it's gonna last for a bit.
Tüfeği ver. Bak adam aldı götürdü beyler. Ya yemin ediyorum var ya, John Wick gibiyim ya. Tık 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 tık. Gelenler var.
Mermi bitti, gelsin. Mermi bitti. Acil tazele mermiyi, tazele çabuk. İnanmıyorum ya. Beyler sıkıntı yok. Rahat olun. Halledeceğiz. Başaracağız. Arkamızdan gelen var. Arkadaşlar var gücümle şu an saldırmaktayım, görüyorsunuz. İki taneler ve benim mermim kısıtlı. Keşke tek olsaydı. Sanırım yok abi yok. Şu hafif makinalıyı almadan hiçbir şey yapamam ben. Yapma. Oğlum bu düşmez ki. Ben ne yapıyorum şu anda? Aa, düşürdüm. Bırak beni! Arkadaşlar. Beni asla kolay ele geçiremeyeceksiniz. Gel bakın. Diren, direnmeye devam edeceğim. Ta ki mermi bitene kadar. Aha, korktum, başıma geldi arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bence gayet iyi dayandım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.